Katliamların ve terörün durması için evrim bataklığının temelinden kurutulması gerekir. Şu anda Darwinistler kendilerini savunmaya geçmiş durumdalar. Tesadüfleri sahte ilah edindikleri deşifre edildiğinde tesadüf demedik dediler. Hayali maymun ataları dünyada alay konusu olunca maymun demedik dediler. Şimdi de Darwinizmin savaşların, terörün, tüm felaketlerin tek temel sebebi olduğu ispat edildiğinde de sosyal Darwinizmin evrim teorisiyle bir ilgisi yok dediler. Savaşların da, çatışmaların da, terörizmin de sebebi yalnızca Darwinizm'dir. Mutsuzlukların, sevgisizliklerin sebebi yine bir veba şeklinde dünyayı sarmış olan Darwinizm'dir. İnsanları insan katletmeye sürükleyen tüm belalar Darwinizm kaynaklıdır. Çünkü Darwinizm, güçlü olanın ayakta kalması iddiasını öne sürmüş ve dünyaya çatışma fikrinin temel çıkış noktasını göstermiştir. Sınıflar arası çatışmayı şart koşan komünizm, bu çıkış noktasını esas almıştır. Dünya çapında milyonlarca kişinin ölümüne sebep olmuştur. Komünizmin kurucusu Karl Marx, Charles Darwin'in Türlerin Kökeni kitabı için bizim görüşlerimizin doğal tarihsel temelini içeren kitap budur işte, diyerek evrim teorisinin komünist ideolojinin temelini oluşturduğunu itiraf etmiştir. Lenin, Stalin, Mao gibi komünist ideolojinin kanlı liderleri ise dünyaya felaket getiren rejimlerinin temelini Darwin'in evrim teorisinden aldıklarını açıkça ifade etmişlerdir. Irklar arası çatışmayı esas alan faşizm de Darwinizm kaynaklıdır. Faşist diktatörlükler milyonlarca kişinin katledilmesiyle tarih sahnesinde yerlerini almışlardır. Hitler, Mussolini gibi ünlü ve kanlı faşistler Darwin'den esinlendiklerini her fırsatta dile getirmişlerdir.
Eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz. Incagliato e forse spezzato.
Dolayısıyla evrim teorisi yalnızca Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın değil, dünyadaki tüm katliamların, halen devam eden terör eylemlerinin, tüm anlaşmazlıkların, iç çatışmaların fikri temelidir. Dünyadaki savaşların, katliamların ve terörün ortadan kalkması, insanların yitirdikleri yaşam sevincine ulaşabilmeleri ancak evrim teorisinin tamamen yok edilmesiyle mümkün olacaktır. Bataklığın mutlaka temelinden kurutulması gerekmektedir. Fikri temelini yitirmiş bir kanlı hareket, tüm şevkini, tüm enerjisini, tüm inancını kaybedecektir. İnancını kaybetmiş bir ideolojinin de ayakta durması mümkün değildir. Darwinizm çağın en tehlikeli vebasıdır ve bu vebanın mutlaka temelden yok edilmesi gerekmektedir.